Vah be enişte, haber versene bize. Bir ıslık kafi.
Öyle kimseye seslenecek vakit olmadı ki aslanım. Küt küt. Adem'in de gözünü şişirdiler.
Kolay mı esnaf olmak beyefendi? Bu işin haraççısı var, belediyesi var.
Ukala ukala konuşma sen de be. Zaten canım sıkkın. Doldur şu sepeti hadi. Millet ekmek bekliyor.
Biz öyle acemi çaylak değiliz sizin gibi aslanım. Haraç yedirmeyiz kimseye. Hadi gelsinler bakayım.
Sen o bıçağı çekene kadar altı yerinden şişlerler.
Hadi gelsinler bakayım. Hayatını söndüm hayatını.
Buluruz biz onları enişte. Bak ne yapıyoruz.
Bulunmaz o köpekler. Ben biliyorum kimi yaptırdığını.
Mafya aslanım bunlar, mafya.
Baban duydu mu?
Duydu enişte. O da çok üzüldü. Uğrayacak geçmiş olsuna.
Sağ olsun. Ne yapıyor?
Arsa ofisi açmayı düşünüyor enişte. Yengeç soktu aklına.
Batıracak o yengeç bir gün size ha.
Batıracak enişte. Beni de çağırdılar. Gidip göreceğiz öğlenden sonra.
Hadi hayırlısı.
Aman aslanım, dükkana gidip gelenlere dikkat et. Kırmasınlar başka tarafını da.
Bana bak, zaten canım sıkkın. Elimde kalırsın sabah sabah ha.
Hadi gel bakayım gel. Gel de söndüreyim hayatını. Gel gel.
Kocan nerede kaldı evladım?
Bilmem, bakkala gitti ama.
Hayır, Allah korusun. Çevirirler yine o haydutlar yolunu çocuğun.
Bak ben de merak ettim şimdi.
Her şey olur evladım, zaman kötü. Kimmiş bunlar acaba, bir şey öğrenebildiniz mi?
Biz biliyoruz kimin yaptırdığını ama günah boynuna.
Kimmiş?
Boynu altında kalsın, o da biliyor kendini.
Hah geldi.
Ha aman neyse.
Dur ben açıyorum. Böyle görmeden açmamak lazım. İt uğursuz dalıyor.
İyi günler.
İyi günler. Vah evladım vah. Acıyor mu?
Biraz.
Acımaz mı, kemik bu?
Nerede kaldın Cafer?
Herkes lafa tutuyor Gül. Burnumu böyle görünce. Buyurun.
Ne diyorlar?
Palavra. Herkes bir şey uyduruyor. İş olup bitmiş.
Elleri kırılasıca.
Yumruk mu attılar evladım?
Yok böyle ikimiz kafa kafaya.
Vah vah. Sen kimden şüpheleniyorsun evladım?
Bu yaptırdı. Günaha boynuna Sedat. Yolsuzluğu ortaya çıkmasın diye.
Yapar ahlaksız.
Aman Sabri Bey, daha hiç kimseye söylemedim. Katil bunu duyarsa öldürür.
Tamam evladım tamam. Benden laf çıkmaz. Sen kimseye bir şey söyleme de.
Hı hı.
Niye söyledin Cafer? Yetiştirir şimdi boş boğaz karısına.
Ha, anam.